Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buraya arkadaşlar bir su bardağı yağ koydum. Bir dolu kaşık da tereyağı. İrmik helvası yapacağım. Ama unlu. Hem un var hem irmik var arkadaşlar. Önce yağ erisin. Yağ eridi. Şöyle bir su bardağı un. 3 su bardağı da irmik. Yani bir paket. 3 su bardağı oluyor. Güzelce kavuralım. Şimdi un kattığınız zaman irmik tatlısına daha güzel oluyor arkadaşlar. Bu arada bütün İslam aleminin Miraç kandili kutlu olsun, bereketli olsun, huzurlu olsun. Her zaman için evlerinizde huzur bulun arkadaşlar. Bereket bulun. Rızkınız geniş olsun. Evinizde huzurlu olsun. Bütün kandilleriniz de kutlu olsun arkadaşlar. Rengi dönene kadar kavuracağım. Tamamen kavruldu, görüyorsunuz arkadaşlar. Rengi böyle pembeleştiği zaman koyu pembe kızardı. Şimdi 2 su bardağı şeker. 2 litre de süt. Bir su bardağı da Hindistan cevizi.
Helva oldu arkadaşlar. Bakın tam ayarında. Şimdi ağzını kapatacağım. Biraz demlensin tencerede. Sonra boşaltacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle borca alalım. Bastıralım ki kalıp tutsun. Helva tamam. Hepsini aldım tencereye. Şöyle üzerinde desenleyelim arkadaşlar. Helva tamam arkadaşlar. Mis gibi oldu. Biz bunu soğutmaya bırakalım. Destek verirseniz arkadaşlar, kanalımda kalırsanız Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.